C H P'li Özgür Özel mecliste bir konuşma yaptı. Kendince bir ekonomik plan belirlemiş.
Evet.
Bir izleyelim lütfen.
Tabii buyurun.
Asıyoruz. Bakın, çocukken hepimize bu tavsiye çok doğru bir tavsiyeydi. Atatürk resminden sonra bu topraklarda en çok asılan resimdir. Eğer bu resme uyarsa ekonominin kurtuluşu budur. Recep Tayyip Erdoğan'ın susması lazım. O konuştukça dolar çıkıyor. O karıştıkça dolar çıkıyor.
Durdurur musunuz?
Durduralım, evet.
Özgür Bey, dolar Sayın Cumhurbaşkanı konuştukça yükseliyor dediniz. E, dün akşam düştü. O hemşirenin resmini gidin de kendi evinize asın. Kapıya asın büyük. Her sabah girerken de bir selam verin. Bir devam edelim.
Bakın Recep, Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Hı. Evine as, evine Özgür Özel bunu. Heh.
Ülkenin kurtuluş reçetesi.
Görüyorsunuz değil mi? O resmi, sondaki resmi durdurur musunuz?
Bir sondaki resmi durduralım, verelim lütfen.
Vallahi Özgür Özel'e, Özgür Özel'e o resmi, işte şu resmi göndermek lazım. Evine assın, bir de bürolarına assın. Siz susun ya. Siz konuştuğunuz gezi olaylarını tetiklediniz. Bu milletin ekonomisini bozmaya kalktınız. Üçüncü köprüyü, havalimanı, bütün yatırımları durdurmaya kalkan sizsiniz. Siz susun. Yani kalkıp da Cumhurbaşkanı'nı burada eleştirmeye kalktılar. E dün akşam ne oldu? Düştü dolar. Ya yarın çıkabilir. Bu bir ekonomi. Ve burada bir şey yapılıyor. Ya da daha da düşebilir. Bunu bilmiyoruz. Ama bir ekonomiyle ilgili yapılan bir şeyde sürekli olarak onu eleştirerek toplumu sürekli bir paniğe sevk ediyorlar. Niye? Dolar artsın millet. İyice paniğe gelsin. İyice sıkıntı olsun. Ve sürekli bunu tetiklediler. Ama dün akşam moraller biraz bozuk tabii Duygu Hanım yani. Karşı tarafta moraller bozuk.
Biraz moraller bozuldu gerçekten.
Evet. Şimdi bakın bunlardan bir kişi daha. Sayın Fikri Durmuş Sağlar. Fikri Durmuş Sağlar'ın ee, bir tweet'i var. Onu göstermek istiyorum. Muhalefet derhal seçim istiyor. AK Parti seçime gitmiyor, ne yapmalı? Kesin süre verilmeli. Verilen sürede seçim kararı alınmazsa muhalefet sineyi millete dönmeli. seksen bir ilde derhal seçim mitingleri yapılmalı. Sivil itaatsizlik eylemleri başlamalı. Sivil itaatsizlik eylemleri başlamalı. Anarşi, sokak olayları. Bunlar başlamalı diyor. Şimdi demek ki ben bilmiyorum yani Cumhuriyet Başsavcılarımız demek ki bu konuyla ilgili belki de görmediler. Yani normal şartlarda bunu herhangi bir kişi söylese, sivil itaatsizlik için sokağa davet etse insanları, bence bu suç.
Fikri Durmuş Sağlar'ın yapmış olduğu bu görüş nedir biliyor musunuz? P K K terör örgütünün Kandil'den verdiği talimatın yazıya dönmüş halidir. Bakın ben bunu boş yere söylemiyorum. Arkadaşlar ortaya versinler şimdi ee, Karasu'nun konuşmasını.
P K K elebaşı Mustafa Karasu'nun konuşmasını söylüyorsunuz.
Bakın, sivil itaatsizlik eylemleri başlamalı diyen Fikri Sağlar'ın konuşmasıyla şu andaki izleyeceğiniz konuşmayı lütfen birleştirin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet.
Verelim arkadaşlar.
Muhaliflerin hep seçim seçim demesi biraz kendini kandırmadır. Zaten bu kadar devalüasyon oldu. Döviz yükseldi. Türk parası yukarı çıktı. E bu ortamda evet şöyle olabilir. Halk meydanlara dökülür, seçim ister. Türkiye'ye tabii halk ayağa kalkarsa bu bir seçenek. Ama bu mücadeleyle olur yani. Bu iktidarı düşürmek mücadele olur. Nasıl ki halk Türk parası değer düştü, direnebilir ve böyle A K P, M H P, M H P iktidarını böyle düşürebilir. Fakat bu mücadelesiz olmaz. Halkın mücadelesini örgütlemek gerekir. Halkın sokağa dökülmesi provokasyon değildir. Halk bunun içinde meydanlara çıkabilir. E bu yönle muhalif güçlerin tabii ki C H P, İYİ Parti, onlar bu bakımdan radikal demokrasi güçlerin harekete geçmesi gerekiyor. H D P'dir, H D P'nin bileşenleridir, H D P dışında kalan partilerdir. Hepsi birleşerek bir demokrasi ittifakı oluşturabilirler. İşte geçen gün bazı televizyonlarda tartışmalarda da ortaya konuldu. H D P bir ittifak kurmuş ve bu iktidarı asgari bir programla, demokratikleşme programı düşürebilirler. Bu iktidara karşı mücadeleyi ortaklaştırabilirler. Bunun yol yöntemi ittifaktır.
Görüyor musunuz? Arkadaşlar verir misiniz ekranı tekrar? Ne dedi Fikri Sağlar? Sivil itaatsizlik eylemleri başlamalı. Bu kadar mı tesadüf bu işler? Sürekli Cumhuriyet Halk Partisi bu noktada bir kaşıma durumunda. H D P'liler Kandil'de şey e, e, P K K'lı teröristler Kandil dağlarından buraya talimat veriyorlar. Ve maalesef maalesef üzülerek ifade ediyorum. Çünkü ben C H P ile İYİ Parti'yi hiçbir zaman aynı kefeye koymuyorum. İYİ Parti'yi de bu işin içine dahil ederek konuşuyor terörist. Ama maalesef buna rağmen İYİ Parti'den de bunlara karşı bir tepki yok. Bu da çok enteresan. Yani bunların konuşulması lazım bu ülkede. Yani ülkemiz için oynanan bu oyunun farkına varmak zorundayız. Bu ülkenin bayrağı olmadıktan sonra, bu ülkenin ezanı olmadıktan sonra, bu teröristlerin yapmak istediği bu organizasyonlar Allah korusun başarılı olması durumunda ekonominin de bir anlamı yok. Çünkü bu toprakların ne hale geleceği belli değil ondan sonra. Bunu ben söylemiyorum, kıymetli izleyicilerime söylüyorum. Ben söylemiyorum. O terörist başları söylüyor. Daha bunun neyini göreceğiz? Neyini anlayacağız? O terörist başını kim konuşturacak? İşte kendileri açık ve aleni bir ittifak yaptıklarını ortaya koyuyorlar.
Milletimiz bu noktada eğer bazı noktalarda kızanlar dahi varsa bence bu noktalarda uyanmaları gerektiğini düşünüyorum. Bu topyekün birlikte yapmamız gereken bir seferberlik dönemi. Dolar çıkabilir, düşebilir, seviyesinde kalabilir. Tabii ki seviyesinde kalsın esnafımız, herkes çok mutlu bir şekilde işine devam etsin. Bunu kim istemez? Ama işte görüyorsunuz teröristlerin ne istediğini. Sivil itaatsizlik istiyorlar. Fikri Sağlarlar da bunlara destek veriyor. Bunu görmemiz lazım.
Ve sürekli Kandil'den muhalefete bir ultimatom pompalanıyor.
Sürekli.
Sürekli halk sokağa davet ediliyor. Ciddi bir özgüven de var aslında dediğiniz gibi.
Var.
Buna çok ciddi bir şekilde İYİ Parti'nin tepkisini koymasını eminim vatandaş da bekliyordur.
Evet. Görüyoruz.
Şimdi bu doların sert düşüşünden sonra e, bazı sunucular bakalım mı nasıl anons etmişler doların inişini?
Bakalım.
Nasıl bir tepki vermişler? Şirin Payzın ve Emin Çapa'ya döneceğiz.
Tetikçi Şirin Payzın desek daha iyi olur. Tetikçi televizyonun kanalları olduğu için onlar. Tetikçi, tetikçi Şirin Payzın'a bakalım. Evet.
Bu arada pardon, son dakika görüyorsunuz dolar on beş T L'ye kadar geriledi. Bugün bir ara on sekiz küsürlere çıkmıştı.
on beş T L'ye gerilediğini nerede görüyor arkadaşlar?
Ben göremediğim için sen
Bir görüntüsü daha olacaktı ama.
Bir görüntü daha vardı. Emin Çapa'nın görüntüsü.
bu akşam saatlerinde yaptığı açıklama bir anda dövizin aşağı doğru çekilmesine neden oldu. Bu akşam saatlerinde yaptığı açıklama bir anda dövizin aşağı doğru çekilmesine neden oldu.
Görüyorsunuz. Sesi gitti. Sesi gitti. Bu kadar da tesadüf olmaz yani. O oldu şeklini ben yapamıyorum o ses tonunu. Yani görüyorsunuz değil mi? Yani bunların rezilliğini bütün milletimizin görmesi lazım. Yayında ne diyor ya, on beş lira oldu mu hakikaten? O diyor ki oldu mu arkadaşlar, bir hata olmasın. Niye? Bu seviyeye düşerse morallerinin bozukluğunu görüyorsunuz. Ya Allah'ınızı severseniz. Bu Fenerbahçe Galatasaray münase, e, e, spor müsabakası değil. Bu iki futbol takımının oynadığından dolayı biri yendi biri kazandı durumu değil. Ülke olarak kazanıp kaybetme durumumuz. Ya bu cahilliği bırakmaları lazım bunların.
Vatandaşın cebini ilgilendiren bir husus.
Mümkün değil. Bunlar yayına bağlanın diyoruz Duygu Hanım. Kaç defa dedim, Şirin Payzın'a da dedim. O bir kere bir programda Barış e, Pehlivan vardı, ona da dedim. Yayına da bağlamıyorlar. Çok enteresan bir şeyler yani. Kendi işlerinde de farklı bir yapıları var. İnsan da bağlamıyorlar yayına. Millete sallıyorlar, sallıyorlar. Yayına bağla diyorsunuz. Yayına da bağlamıyorlar. Böyle de bir özgüvenleri yok. Böyle programlarda da görüyorsunuz akşamları bu şekilde bu hale düşüyorlar. Evet.
Evet, cevap hakkını da kullandırmıyorlar.
Evet. Şimdi bir, bu tetikçi medyadan bir tanesi de Tele bir.
Kendileri de bağlanmıyor. Bu da aslında doğru değil. Evet.
Bakın Tele bir'de de bir şeyler oldu yani. Buyurun siz anons edin.
Evet, Tuncay Mollaveisoğlu bakalım neler söylemiş doların düşüşüyle ilgili.
Evet.
Biraz üzülmüş sanırım.
on yedi liradan on sekiz liradan insanlar gidip döviz aldılar bugün. Benim tanıdığım insanlar bile evini satıp on yedi liradan döviz alan insanlar vardı çevremde. on yedi liradan. E şimdi bu gece birden on üç liraya düştü, düştü döviz. E, bu sefer de inanılmaz bir dolarizasyon olduktan sonra tekrar T L'ye dönülmesi için bir takım adına faiz denilmeyen faiz artışı e, gündeme getirildi.
Servet transferi. Bunun adı servet transferi.
Şimdi servet transferiymiş. Ya anlamak mümkün değil. Dolar yükselirken başka bir şey konuşuyorlar, düşerken başka bir şey konuşuyorlar. Evet bakın şu bir şey, düşerken mağdur olanlar, çıkarken mağdur olanlar, evet olabilir. Bunları konuşmak lazım ama Tele birde sürekli bu konuşuluyor. Sürekli bir iftira kampanyası, sürekli bir kötüleme kampanyası. Neden? Çünkü tetikçi medya olduklarından dolayı. Bu yüzlerini de halkın görmesi için özellikle gösteriyorum. Yani bu, bu yüzlerinin olduğunu görmelerini istiyorum. Evet.
Evet, doların düşüşüne aslında seviniyoruz. Bir an önce de etiketlere yansımasını bekliyoruz.
Tabii tabii.
Çünkü dolar yukarı doğru çıkarken hemen etiketlere yansıyordu. Umarım düşüşü de bir an evvel etiketlere yansır ve vatandaş da rahat bir nefes alır diyelim.
Nefes alır.